Merhaba arkadaşlar. Mikrofon aldım bir tane. BM800. Sizinle paylaşmak istiyorum bunu. Şöyle göstereyim. Altın kaplama BM800. Mikrofon güzele benziyor. Pop filtre var. Ben bunu daha önce açtığım için tekrardan size göstermek için kutusuna koydum böyle. Bu da rutubet önleme amaçlı herhalde. Mikrofon tutacağı bu. Şöyle mi koyuluyor, böyle mi koyuluyor bilmiyorum ama bunu denerim artık. Kablosu bayağı uzunmuş. Uçları şöyle. 3 metre yakın bir kablosu var böyle. Arkadaşlar ben bunu bir Letgo'da buldum. Bir arkadaştan aldım. O da AliExpress'ten almış yanılmıyorsam. Yasin diye bir arkadaştan aldım. Kutusu açıktı. Kutu açık geldi bana. Kutusu biraz ezilmiş böyle. Göstereyim şöyle hemen. Kutu biraz ezilmiş gibi ama kutuyla pek işim yok benim. Göstermek istiyorum. Kutusu ezik ama yani kutuyla işim yok benim. Atacağım zaten kutusunu. İşim yok kutuyla. Yani görüyorum başka videolarda da kutu kapalı olanlar var. Kutusu çok sağlam çıkanlar var. Ben de böyleydi. Böyle çıktı kısmetime. Ama şunun poşeti ağzı kapalıydı bunun poşetinin. Bunu ben açtım böyle. Bu da poşetindeydi ama poşetin ağzı yapışık değildi. Yani yırtılmamıştı. Yani öyle konulmuştu kutuya. Kablosu da aynı şekilde ağzı açıktı. Yapıştırılmamıştı. Mikrofonla kablonun poşeti bu. Ağzı açık böyle. Ama şu tutacağın poşeti bu. Bunu ben yırttım böyle. Yani sağlamdı. Pop filtre hiç poşette falan değildi. Aynen bu şekildeydi böyle. Letgo'da buldum. 100 milyonu aldım. Alırken denedim. Şimdi hemen kaydını koyacağım. Şimdi deneyeceğim ses kalitesini, bakayım nasılmış. BM800. Arkadaş yeni seri dedi bu. Eski BM800'lerde şey yokmuş. Bu BM800 yazısı yokmuş. Bunda varmış. Yasin arkadaş bunu da koymuş içine. Bunu bana hediye etti. Teşekkür ederim bunun için. Bunu da hatırlayacaksınız. Bu Trust'un tripodlu ayağı. Tripodu böyle. Ben kırdıydım, onun da videosu var kanalda, izleyebilirsiniz. Küfür ede ede kırdım yani. Küfür etmedim de yayında. Yayından önce, yayından sonra bayağı küfür ettim. Şimdi bununla kullanacağım. Bu zaten açılıyor buradan böyle hemen.
Bu da çok kolay bağlanıyor buraya. Stand almayı düşünüyorum. O çubuk diyorlar. Çubuk mu stand mı ne diyorlar ismini tam bilmiyorum ama. Ha, bununla da çok güzel iş görüyor. Bunu kırmadım. Mikrofona ses kartını kırdım ben. Videosu var, izlersiniz kanalda. Trust 20378 incelemesi diye. Videonun sonlarına doğru görürsünüz. Çekişte paldır küldür kırıyorum. Bunu bir denemeye geçelim. Test aşamasına bakalım nasılmış ses kalitesi. Evet. Merhaba arkadaşlar. Bu ses kaydını Audition programıyla ve yeni aldığım mikrofon BM800 ile kaydediyorum. Şu an mikrofon ağzıma 10 santim falan uzaklıkta. Eski Trust mikrofondan 1000 kat daha iyi. Vallahi aldığıma çok memnunum bu mikrofonu. Teşekkür ederim Yasin arkadaşıma. Mikrofon gayet güzel duruyor şu anda. Tripod ayağını da bağladım. Mikrofon bu şekilde. Ses kaydını görüyorsunuz. Çok güzel bir ses kaydı yapıyor. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.